Bugün iki bin yirmi beşe girmek için
iki bin yirmi beşe giriyoruz.
Ya dur Allah. Ya çık çık.
Kaç dakika kaldı?
bir dakika yirmi iki saniye kaldı. Şu an çok mutluyuz.
Geri sayım için geldi. Ben çekilişten başladım.
Geri sayım var.
Geri sayım.
Bir dakika kaldı kızlar. Yani kuzenlerim demek istedim. Son bir.
Kaç dakika kaldı?
altmış, elli dokuz, elli yedi, elli altı, elli beş, elli dört, elli üç, elli iki, elli bir, elli, kırk dokuz, kırk sekiz, kırk yedi, kırk altı, kırk beş, kırk dört, kırk üç, kırk iki, kırk bir, kırk otuz altı, otuz beş, otuz dört, otuz, otuz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi altı, yirmi beş, yirmi dört.
elli. Buse!
Yılbaşına gireceğiz. iki bin yirmi beşe gireceğiz. Oley oley.
Kaç saniye kaldı Ali?
on sekiz, on altı, on beş,
on sekiz, on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
on üç, dokuz, sekiz, bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, iki, bir, sıfır.
Nice senelere.
Yılbaşına girdik.
iki bin yirmi beşe giriş yaptık.
Hatta bakın.
iki bin yirmi beşe giriş
Kuzenlerim de burada.
Tamam, coşsunlar burada, orada
yaptık.
Kuzenlerim.
coşmasınlar.
Bu benim arkadaşım Eylül. Arkadaşım, ay kuzenim Buse. Beril.
Benim.
Beril pardon.
Ben de yengem.
Burada da yengem var. Burada sofraca oturuyoruz.
Bu da annem var.
Görüşürüz.